Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız ve artık sıra geldi Osmanlı tarihine. Bu videomuzda Osmanlı kuruluş döneminin en önemli olaylarından yine Ö S Y M ne sorar mantığıyla videomuza giriş yapıyoruz. Osmanlı tarihi dendiğinde tabii ki ilk üzerinde duracağımız isim Fahrüddin ya da Fahrettin lakabıyla Osman Gazi olacak. Osman Gazi döneminin en önemli olaylarından biri ve yine Ö S Y M ne sorar dediğimizde Bizans'ta yapılan ilk savaş olan Koyunhisar ya da Bafeon Savaşı karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte ilk kadı ataması Dursun Fakih ve ilk vergi bac yani pazar yeri vergisi de yine Osman Gazi döneminin önemli gelişmeleri arasındadır. İlk oldukları için A Y T ve K P S S sorularında karşımıza çıkma ihtimali oldukça yüksek. Sırada Orhan Baba yani Orhan Gazi var. Orhan Gazi için İbni Batuta Türk hükümdarlarının en ulusu da demiştir. Orhan Gazi döneminde Bursa'nın fethi ki başkent olması, sonrasında İznik'in fethi yine önemli bir yer tutmaktadır. İlk beylik fethi olan Karesioğulları'nın fethi ki Osmanlı'nın ilk fethettiği beylik kimdir diye sorularda karşımıza çıkar. Tabii ki Karesioğulları, Çanakkale, Balıkesir yani denize kıyısı var. Osmanlı ilk deniz gücüne bu sayede kavuşmuştur. İlk tersane Karamürsel Tersanesi ki ilk donanma kaptanı da Karamürsel Bey'dir. Bununla birlikte tam Rumeli'nin karşısında olduğu için Rumeli'ye geçişi de yine bu fethi kolaylaştıracaktır. Karesioğulları'nın kazandırdıkları nelerdir? Karesioğulları'nın fethinin sonuçları nelerdir diye sorulduğunda bunlar yine T Y T mantığında karşımıza çıkabilir. Ki başı sıkışan Bizans, iç karışıklıklar yaşayan Bizans bu dönemde Orhan Gazi'den yardım istemiş. Bu yardımlar karşılığında Çimpe Kalesi'ni Osmanlı'ya hediye etmiştir ki Orhan Gazi oğlu Süleyman Paşa'yı yardım için göndermiş. Bu yardımlar karşılığında Rumeli'den ilk toprak olan Çimpe Kalesi alınmıştır hediye olarak. Antiparantez Süleyman Paşa Medresesi de vardır ki Osmanlı'nın ilk medresesi olma özelliğine sahip ve yine arkadaşlar ilk müderris adam ataması yani Davud-u Kayseri de Orhan Gazi döneminde karşımıza çıkan bir diğer önemli nokta. Yine bu dönemde Bizans'ta yapılan Maltepe Savaşı Osmanlı'nın zaferiyle sonuçlanmıştır ki Maltepe Savaşı'nın bir diğer adı da Palekenon Savaşı'dır. Orhan Baba'nın birçok ilki vardır. İlk gümüş para akçe, ilk düzenli ordu, yaya ve müsellem de yine bu dönemdedir ki Osmanlı'nın ilk veziri de Alaaddin Paşa'dır. Bunu da araya sıkıştıralım. Yine Ö S Y M ne sorar dediğimizde bu bilgi noktaları karşımıza çıkabilir. İlklere ekleyeceğimiz, Orhan Gazi dönemindeki ilklere ekleyeceğimiz son şey ise ilk Osmanlı Camii olan Hacı Özbek Camii'dir. Bu da yine soruların sevdiği noktalardan birisi.
Orhan Gazi'den sonra oğlu birinci Murat'a geçiyoruz ki birinci Murat döneminde de yine çok önemli olaylarımız var. Sazlıdere Savaşı sonucunda Edirne fethedilmiş ve Edirne başkent olmuştur. Başkentinde daha batıya doğru kaymasının sebebinin ne olduğu sorulur. Bunun da cevabı fetihlerin batı yönünde süreceğidir. Yine bu dönemde Bizans'ı Balkanlarda durdurup Balkanlardan atabilmek için Haçlı İttifakları başlamıştır ki Osmanlı'nın Haçlı İttifakı ile yaptığı ilk savaş Sırp Sındığı'dır. Bununla birlikte yine Bizans'la yapılan Çirmen Savaşı kazanılmış, Sırplara karşı Piloşnik bozgunu alınmıştır ki Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisi olarak sorulabilir ve Osmanlı'nın ilk kez top kullandığı, birinci Murat'ın savaş alanında şehit olduğu birinci Kosova Savaşı da yine önemlidir ki Osmanlı padişahları arasında savaş meydanında şehit düşen tek padişah birinci Murat'tır. Şimdi Kanuni de vardı diyebilirsiniz. Kanuni şehit olmamıştır ama savaş meydanında ölmüştür. Hani bu açıklamayı da yapmış olalım. birinci Murat dediğimizde Acemi Oğlanlar Ocağı'nın kurulması, Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, Topçu Ocağı'nın kurulması, ilk sadrazam ataması ki Çandarlı Halil Paşa yine bu dönemin ilkleri arasında. Yine bu dönemde defterdarlığın, kazaskerliğin de oluşturulması Osmanlı Devlet Teşkilatlanması açısından önemlidir. Bunları verebilir. İlk sadrazam atandı, ilk defterdarlık oluşturuldu, ilk kazaskerlik oluşturuldu. Bunlar neyin göstergesidir? Devlet teşkilatlanması. Ha, şunu da vurgulayalım. Osman Gazi döneminde aşiretten beylik seviyesine, Orhan Gazi de birçok teşkilatlanma yapmıştı. Beylikten devlet seviyesine yükseldi. Birinci Murat döneminde yapılanlarla da bu devlet teşkilatı iyice güçlendirilmiştir diyebiliriz. Birinci Beyazıt ya da Yıldırım Beyazıt, yıldırım gibi çaktığı için çat orada çat burada çat kapı arkasında çok hızlı hareket eden bir padişahtır. Ki babası birinci Murat döneminde Frenk Yazısı Savaşı'yla Yıldırım ünvanını almış olduğunu söyleyebiliriz. Yıldırım'la ilgili Ö S Y M ne sorar? İstanbul'u kuşatan ilk padişahtır. Niğbolu Savaşı'nda Haçlıları yenmiş, Bulgaristan'daki Niğbolu Kalesi'ni almış. Halife ona Sultanı İklimi Rum ünvanını vermiştir. Anadolu siyasi birliğini de büyük ölçüde, altını çizerek söylüyorum, büyük ölçüde ilk kez sağlayan padişahtır. Bunu tam anlamıyla sağlayan Yavuz Sultan Selim'le karıştırmayın. Yine bilgi sorularında hangisi birinci Beyazıt ile ilgili yanlış bir bilgi der, bilgidir der. Anadolu Türk siyasi birliğini kesin sağlamıştır derse yanlış, büyük ölçüde sağlamıştır. Anadolu'da sınırların genişlemesiyle birlikte Kütahya merkezli Anadolu Beylerbeyliğini kurmuştur. Hemen Babasını hatırlayalım. Babası birinci Murat da Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliğini kurmuştu. Bunlar da çok birbiriyle karıştırılır. birinci Murat Manastır Rumeli Beylerbeyliği, birinci Beyazıt Kütahya Anadolu Beylerbeyliği. Tabii ki bin dört yüz iki tarihinde Ankara'nın Çubukova'sında yapılan Ankara Savaşı Osmanlı'nın Fetret devrine girmesine, Osmanlı'nın Anadolu hakimiyetini kaybetmesine ya da Anadolu siyasi birliğinin bozulmasına, beyliklerin, ikinci beyliklerin, Köse Dağı Savaşı sonucunda kurulan beyliklerin ikinci kez kurulmasına yol açmıştır. Bakın ikinci beylikler dönemi ikinci kez başlamıştır diyebiliriz. Ankara Savaşı ile ilgili bu da çok kaliteli bir soru olabilir. Ki bu beylikler içerisinde Karesioğulları'nın kurulmadığını bir kez daha bu videomuzda söyleyelim. Önceki videolarımızda da söylemiştik. İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi arasında on bir yıl sürecek olan, bin dört yüz on üçe kadar sürecek olan Fetret devri başlamış. Bu Fetret devrine son veren de birinci Mehmet olmuş ki Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak kabul edilen padişahtır birinci Mehmet ya da Çelebi Mehmet. Bu dönemde Bu dönemde Venedik'le Osmanlı'nın ilk deniz savaşı yapılmıştır ki Çalı Bey Deniz Savaşı olarak geçer ama Osmanlı bu savaşta mağlubiyet almıştır. Yine bu dönemde meşhur Şeyh Bedrettin isyanı çıkmıştır ki Osmanlı'da ilk dini nitelikte çıkan isyan olarak kabul edilmektedir. Hayır babası olarak geçen ikinci Murat dönemine baktığımızda ise İstanbul'un bir kez daha kuşatıldığını görüyoruz. Bununla birlikte yine bu süreçte Buçuktepe isyanı dediğimiz ilk Yeniçeri isyanını görüyoruz ki bu tahtı on iki yaşındaki oğlu birinci Mehmet'e bıraktığı süreçte yaşanan bir isyandır. Ve, ve bu dönemin en önemli noktalarından biri ÖSYM ne sorarın en güzel cevaplarından birisi Edirne-Segedin Antlaşması'dır. Batı'da, Balkanlar'da, Haçlılarla yapılan ilk antlaşmadır. Macarlarla yapılmıştır. on yıl geçerli olacaktı. Tuna Nehri sınır olacaktı. Aynı yıl Varna Savaşı yapılmıştır. Hatta bu Varna Savaşı sürecinde tahta geçen on iki yaşındaki Mehmet'in, yani ikinci Mehmet'in, yani Fatih Sultan Mehmet olacak olan Mehmet'in babası ikinci Murat'a bir mektubundan bahsedilir. Padişah sensen gel devletin başına geç. Yok padişah bensem gel orduların başına geç şeklinde bir mektubundan bahsedilir. Varna'da ikinci Murat e, Haçlıları tokatlar. Hatta Haçlılar bu yenilgiyi hazmedemez. dört yıl sonra bunun intikamını almak amacıyla yani bin dört yüz kırk sekizde ikinci Kosova Savaşı gerçekleşir ki ikinci Kosova Savaşı'yla Balkanlar kesin Türk yurdu olmuştur. İkinci Kosova Savaşı Haçlıların son saldırı savaşıdır. İkinci Kosova Savaşı Osmanlı'nın son savunma savaşıdır. Bu savaştan sonra Osmanlı taarruza, İkinci Viyana kuşatmasına kadar da Avrupalılar savunmaya çekilmiştir. Bu açılardan önemlidir. Aynı zamanda İkinci Kosova Savaşı Miryokefalon Savaşı'na da benzer. Neden? Çünkü Miryokefalon'la Anadolu kesin Türk yurdu olmuştu. İkinci Kosova Savaşı'yla da Balkanlar kesin Türk yurdu oldu. Kesin Türk yurdu olması noktasında ortak özelliğe sahiptir diyebiliriz. Aynı zamanda ikinci Murat döneminde Enderun dediğimiz saray okulunun da açılmış olduğunu belirtelim. Evet sevgili arkadaşlar, ÖSYM Ne Sorar serimizde Osmanlı kuruluş dönemini anlattık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Zaman sizin için aksın.